Çıktığı yok. Öngörü muhabbetini de yani şu Kurtlar Vadisi mi ne izliyorsunuz yani, bu ne bu tripleriniz bilmiyorum yani. Öngörü bu abi. Oyunla ilgili eğlenceli bir şeyler falan filan. Öde! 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 Baba yok mu kumar ya? Baba kumar yok mu ya? Yani şu liseli ergen triplerini birazcık aşalım. Bu emrivaki emir vermeleri birazcık aşalım. Güzel güzel. Abi öngörü açtık mı? Açtık. İşte unuttuysam hatırlatın tabii ki de. Ödemeyeyim. Amına kodumun yerine size göre her şey miyim? Yani ne söylerseniz söyleyeyim miyim? Ağla! Miyim abi? otuz bir. Miyim? Öde! Miyim? Ha, orospu çocuğu. Miyim abi? Miyim yapıyorum. Miyim? Mem meme. Anan miyim? Rahatsız oluyorum. Çok da sikimdeydi ne olduğu senin için. Yapma. Yapma. Yapma diyorum. Yani rahatsız oluyorum. Benim chatimin kuralı.